Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mize devam eden Sevilen dizimiz İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında anındayız. Haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımız açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.